Merhaba arkadaşlar. Yani uçan kuşun kanadından esen yelden etkilenen bir borsamız var derken şaka yapmıyorduk değil mi? Yani siyasetten ari bir şekilde İmamoğlu'na açılan soruşturma, işte siyasi yasaklı olması durumu, olmak istenmesi durumu, işte yaptığı söylemler, bunların sonucunda işte belediyelere kayyumların atanması, bu gibi söylemler, bu gibi açıklanan haberler, gelen kulis bilgileri, işte açılan soruşturmalar. Hep mi bizim borsamız etkilenir ya? Hep mi bizim en ufak bir şeyde yabancılar kaçar, hemen satış yaparlar? Ha bunların başında BOFA geliyor, ayrı mesele. Öğlen saatlerinde satışını yapıyor. Saat 5.45'te 2 milyarlık alım yapıyor. Ya sen düşürdün, sen çıkarıyorsun. Sen çıktın, sen geri alıyorsun. Alttan toplayıp alttan toplayıp yarın geri satacaksın. Ama bugün yediğimiz dayak iyi dayaktı. Güzel dayaktı. Bir ara 9600'leri gördük ya. Tekrar 9700'ün üstüne zorla atabildik. Zorla kendimizi kurtarabildik. Kapanış ne yazık ki kötü. Rakamlar kötü ama halka arzlar aynı şekilde değil. Yan tahtalarda o kadar dibe gelmişler ki artık. Düşecek yer kalmamış ya. Düşecek yer kalmamış. BIST 100 endeksimiz zorla da olsa hani yarın şu dikdörtgenin içine geri dönmezse durum kötü arkadaşlar. 9719'da kapatmış. Bakın az önce 25'ti bu. Karanlık odada halen rakamlar değişiyor. Alan satanlar değişiyor. Son 3 halka arzımız Bigen, Seranit, Mopaş. Bunlar tavan kapatmayı bildi. Gündüzden belliydi aslında. Dün de Seranit'in performansı güzeldi. Bugün sabah açılış itibariyle Bigen tavan açmadı ama sonradan tavana gidebildi. Gayet de güzel kapattı. BIST 100 endeksimiz, BIST tüm endeksimiz tüm girişlerde 136 milyarlık bir hacim var. Borsaya giriş var. 1 milyar 374 milyon TL'lik bir giriş var. Mopaş tavanda 4 milyon lot. Seranit tavanda 5 milyon lot. Birleşim Grup Enerji tavanda 15 milyon lot alış emriyle kapattılar arkadaşlar. Aslında burada dünkü videomuzda da söylemiştik ya, bir gel gel mi yapıyorlar? Yani bu durum neye işaret? Biz halen şu Google Finans'ı çözemedik. Dün bununla bayağı uğraştım ama olmuyor arkadaşlar. Yani bu son dönemde sanırım bir sıkıntı var. Bakacağız, uğraşacağız buna. Ne yazık ki son 5 halka arzımız, hatta şuradan bakalım. Bigen tavan ilk işlem günü. Seranit tavan ikinci işlem günü, gayet güzel. Umarız devamı gelir. Umarız yeni halka arzlara da bu sirayet eder. Ve yeni halka arzlar derken bugün Vişne Madencilik'te son talep toplama günüydü. Biz de başvurumuzu yaptık. 1000 TL'lik yedek akçemizde.
Yine Mopaş da bugün tavan kapattı. Gerçi birkaç gün düştü. 2 gün düştü. Arz fiyatının üzerine atabildi tekrar. Evet. Diğer halka arzlarımızda, son halka arzlarımızda ne yazık ki elle tutulur bir şey yok. Diğerlerinde. Dediğimiz gibi hacim güzel. Borsaya para girişi var ama bugün gelen İmamoğlu haberleriyle beraber ne yazık ki borsamız yine sürümceme haline geçti bulunmakta. Umuyoruz toparlanır. Yine kırmızı ışıklarımızı da yaktık. Umuyoruz toparlanır. Umuyoruz. Yani o beklediğimiz hedefler, o beklediğimiz rakamlar, hisselerde, halka arzlarda tavan serilerimiz, şöyle düşük el değiştirme oranlarımız, tavanda milyon lotlarımız devam eder. Bugün yine diğer iki halka arzımızda talep toplamalar başladı. Enda Enerji ve Kalyon'da. Onların da yarından itibaren yine detayları paylaşırız sizlerle. Bugün ortak başvuru günüydü. Onu da paylaşmış bulunuyoruz. Umarız güzel olur dağıtımları. Vişne Madenciliğin de yarın sabah, belki yarın öğlen sonuçlar gelecektir. Onu da buradan sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.